Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızdaki yeniliklerden anında haberdar olmak istiyorsanız Ortaya Karışık kanalını izlemede kalın. Ünlü oyuncularımızın yeni fotoğraflarını sizler için getirdik. Aşk dolu fotoğrafları herkes hayran bırakan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın muhteşem fotoğrafları izleyicilerini sevindirmeyi bacardı arkadaşlar. Güzeller güzeli Özge Yağız sevgilisi Gökberk Demirci'den ayrılmadı. Bu karantin günlerinde Gökberk Demirci sevgilisi Özge Yağız'ı tek bırakmadı arkadaşlar. Bir arada olan Özge Yağız ve Gökberk Demirci birbirine destek çıkarak tatili çok eğlenceli geçiriyorlar arkadaşlar. Tatil fotoğraflarında bizler için paylaşıp izleyicilerini hasrette bırakmıyorlar. Bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler.